Çankırı'nın Çerkeş ilçesinde eskiden çöplük olarak kullanılan alan, bugün yılda 100 milyon dolar ihracat yapılan organize sanayi bölgesine ev sahipliği yapıyor. İlçeye yaklaşık 4 kilometre uzaklıkta D100 karayolu kenarındaki alanda 1990'lı yıllarda organize sanayi bölgesi kurulması kararı alınmasına rağmen uzun yıllar yatırım yapılmadı. Çerkeş Belediye Başkanı ve Çerkeş Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Sopacı'nın 2014 yılında göreve gelmesiyle ilçenin çöplüğü olarak kullanılan alanda çalışma başlatıldı. Yapılan çalışmaların ardından iki etap halindeki 1500 dekar alanda bulunan organize sanayi bölgesinde 12 fabrika faaliyet gösterirken bu fabrikalardan yaklaşık 30 ülkeye ihracat gerçekleştiriliyor. Organize sanayi bölgesinin 3. etabının ise 2000 dekarın üzerinde olması planlanıyor. Sopacı, organize sanayi bölgesinin bulunduğu alanın 2014 yılında kocaman bir çöplük olduğunu söyledi.
2014'ten bu yana alanımızda şu an gördüğünüz gibi yaklaşık 12 tane fabrika faal ve 10 fabrikada yatırım yapıyor şu an. Bir kısım projede, bir kısım da yatırım, bir kısım yatırım bitmek üzere ve şu an toplamda yaklaşık 2000 kişiye istihdam sağlıyoruz. Organize sanayi bölgemizde yılda yaklaşık 100 milyon dolarlık da ihracat kapasitesine sahip bir organize sanayi bölgemiz. Şu an birinci etap 750 dönüm, ikinci etap 750 dönüm. Bunlarda 3 tane parselimiz kaldı. Bölgemiz Türkiye'nin İstanbul'a ve Ankara'ya en yakın, en çok yatırım alan ve gelişen bölgesi. Havalanına 100 kilometre, Ankara'ya 100 kilometre, İstanbul'a 350 kilometre ve 3. Organize Sanayi Bölgeyle beraber ortasından da D100 karayolunun geçtiği bir alan. Aynı zamanda yine güneyinden de hemen organize sanayimize bitişik bir demir yolu da mevcut. Buradan Zonguldak'tan Ankara'ya kadar uzanan bir demiryolu ağımız da var. Tüm yatırımcılarımızı ilçemize bekliyoruz. Bölgemizde örneğin gördüğünüz şu an bir fabrikamız var. Bu fabrikamızda Türkiye rafının %30 üretiliyor. Yurtların, öğrenci yurtlarının dolaplarının ve otellerin dolaplarının üretildiği bir fabrikamız mevcut. Bunun yanında Pirinci'de bir fabrikamız var. Bu fabrikamızda bijuteri alanında her türlü yatırım yapılıyor. Yaklaşık 250 çeşit ürün üretiliyor ve üretilen bu ürünler dünyanın birçok yerine ihraç ediliyor. Sadece bu değil, organize sanayi bölgemizde yatırım yapan fabrikalarımızın birçoğu ihraç ürünleri yapıyor. Bunun yanında bir mobilya fabrikamız var, oyuncak fabrikamız var, kimyasal ürün üreten fabrikamız var, büyük bir kağıt fabrikamız var, ayakkabı üreten fabrikamız var, terlik üreten fabrikamız var. Yani daha sayamayacağım birçok fabrikanın burada üretimleri mevcut. Çorap fabrikamız var. Çorap fabrikamızda dünyanın birçok ülkesine tamamen ihraç ürünleri yapılıyor, üretiliyor, gönderiliyor. Ve bunun gibi birçok fabrikamız var. Fabrikamızda üretilen ürünlerin yaklaşık 30 civarında ülkeye Amerika'dan Çin'e kadar ürünlerinin satıldığı, pazarlandığı bir organize sanayi bölgemiz.